Yaklaşık 3 yıl önce Pursaklar'ın temiz havasında Ankara geven çiçeğinin balını üretmek üzere organize olduk. 3. yılımızın sonunda bu güzel görüntüler ve bu hasat anını hep birlikte görüyoruz. Bir taraftan bu işe ilgi duyan insanlara eğitim veriyoruz. Diğer taraftan da ürettiğimiz balları ihtiyaç sahibi ailelere ve özellikle yetim ve öksüz yavrularımıza ulaştırıyoruz. Arılarımız çalışıyor, biz de arı gibi çalışmaya devam edeceğiz.